Birikimimle ikna edemiyorsam, bu sefer illa da ikna etmek istiyorsam bu sefer dönerim kaba kuvveti kullanırım, kas gücümü kullanırım. Yani aklın beynin olmadığı yerde kaba kuvvet devreye girer. Şimdi biz Sayın Baydar'ın da dediği gibi 5 Mart'ta başladık. Alt komisyonda teklif edilen, ki ona da geleceğim izin verirseniz. Çünkü ilk sundukları yasa teklifiyle alt komisyondan çıkan metin arasında %60'ın üzerinde bir değişiklik var. Sonra alt komisyonun kabul ettiği metinle AKP'li üyelerin, milletvekillerinin kabul ettiği alt komisyon metniyle en son pazar günü kimse olmadan oylayıp kabul ettikleri metin arasında da çok ciddi temel farklar var. Temel bir paradigma farkı var her şeyden önce. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir siyasi iktidar hükümet programına böyle bir şey koymuyor. Eğitim yasası değişikliği. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2010-2014 stratejik planında böyle bir şey yok. Kalkınma planlarında yok. Bir akşam birinin aklına geliyor. Sözüm ona.
Bu önemli ama yani Milli Eğitim normalde bu kadar önemli bir işin yıllar önce planlamasının başlaması lazım.
Tabii tabii. Tabii ki.
Bunun hükümet programına, seçim bildirgesine konulup biz sizden oy istiyoruz ve bu kadar temel konuda şunu yapacağız demesi lazım.
Tabii ki kesinlikle seç.
Bundan sonra ise baktığınızda hükümet programı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın stratejik planı, temel dokümanlar ve milletvekillerinin karşısına bu yasa geldiğinde bunun altında bütün dokümanlar olmalı.
Planı.
Bütçesi nedir?
Tabii.
Okullar nasıl düzenlenecek? Bundan sonra çıkacak alt düzenlemelerin taslakları nelerdir?
Bunların tabii hepsinin
Ama benim gördüğüm kadarıyla ben bir milletvekili olarak elime aldığım bir 3 sayfa kanun teklifi, 3 sayfada o kanun teklifinin gerekçesi olarak maddeden kopyalanmış gerekçe.
aynen.
Başka elimde hiçbir şey yok ve 10 yaşında bir çocuk babasıyım.
Aynen.
Yani milletvekilliğini geçin, 10 yaşında bir çocuk babasının çok daha iyi bilgilendirilmesi gerekiyor.
Aykut Beyciğim, daha da ötesi, Recep'in sözünü keseceğim.
Tamam.
O 5 tane imza koyan grup başkan vekillerine ya sayın grup başkan vekili, buraya gelmişsiniz yasa teklifini savunmak üzere. Şu 5. maddeyi metne bakmadan söyleyebilir misiniz? Hangi konuyla ilgili desek bile cevap
Konusunu bilmez. Hayır.
Bilemez.
verebilecek durumda değiller.
Tabii mümkün değil.
Yani önlerine getirilmiş, kim getirdiyse imzalamış durumdalar.
Mümkün değil.
Şimdi bu şeyi bir Recep Bey'den tekrar soruyu ben yenileyeyim de çünkü halkın gözünde de şöyle görünsün istemiyorum.
Mümkün değil. Şimdi ben
Yani biz burada böyle vicdansız tamamen kendi şeyimizde, çünkü ben bu süreçte bunu yaşadım.
hayır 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 hayır.
Yani o Nabi Bey'in, Fikri Bey'in yaptığı açıklamalarda gerçekten tek taraflı. Ben şunu anlamaya çalışıyorum.
Onları da anlatacağız.
Yani bu AKP grubu bu meclise darbe vururken rasyonel bir sebebi var mıydı? Onları da anlamaya çalışıyorum.
Şimdi bize anlatalım, kamuoyu da karar versin. Bir, siyasi partiler halkın karşısına oy istemek için çıktığında neyle çıkarlar? Bir seçim beyannamesiyle çıkarlar. Orada der ki siyasi parti, ey halkım bana oy verir beni iktidar yaparsanız ben size şunu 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 vaat ediyorum. Ben iktidar olursam Öncelikli olarak işte şundan başlayacağım. Yol yapacağım, köprü yapacağım, okul yapacağım, hastane yapacağım, eğitim sistemini değiştireceğim, üniversiteleri sınavsız yapacağım gibi olabilecek, olmayabilecek her şey konabilir seçim beyannamesine. Seçim beyannameleri siyasi partilerin halka verdiği taahhüttür.
Evet, sözleşmedir.
İktidar olmaları halinde bunları yapacağım dediği vaatlerdir.
Bunu demedi AKP.
Halk da tabii yani hiçbir belgede bu yok.
Hiçbir belgede bu yok. Peki biz ne yaptık?
Bir, ona geleyim.
Biraz.
İkincisi, baktığınızda Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en köklü ve en donanımlı bakanlıklardan birisidir. Neden? Çünkü 1923'ten bu yana, hatta daha ötesine gidersek Maarif Vekaleti döneminden bu yana çok oturuşmuş bir kadrosu vardı. Niye dı diyorum? Çünkü Eylül ayında Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat yapısını değiştiren kanun hükmünde kararnameyle o Milli Eğitim Bakanlığı'nın alışılageldik, oturmuş, eğitime yıllarını vermiş ve bu konuda uzmanlaşmış bürokratların hepsi bir gecede bakanlık müşaviri kadrosuna alındı. Tüm genel müdürler, müsteşar yardımcıları, il milli eğitim müdürleri vesaire vesaire. Bakın burada siyasi görüşten hiç bahsetmiyorum. Hangi siyasi görüşten olursa olsun. Bu insanlar müşavir kadrosuna alındı. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir iki genel müdür hariç neredeyse tümü alan dışından insanlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Ben eğitimciyim.
Bu Milli Eğitim Şurası niye bu kadar önemli? Ne iş yapar? Normalde nasıl oluşur? Bir açıklar mısınız onu da?
Geleyim ona da. Ben eğitimciyim. Baktığınızda şimdi benim Ekonomi Bakanlığı'nda müsteşar olmama benzer bu iş. Hiç ekonomi eğitimim yok ki benim. Nasıl yapacağım o işi? Şimdi Milli Eğitim Şurası bir danışma organıdır. Ve Milli Eğitim Şuraları ta Heyeti İlmiye adını verdiğimiz 1923'ten bu yana, hatta bakarsanız 1824'lere gider kökü. Ama Cumhuriyet döneminde ilk toplanan şura Heyeti İlmiye adıyla toplanmıştır ve orada zorunlu ilköğretim vardır 1923'te. Geçtiğimiz yıl 18. toplandı bu Milli Eğitim Şurası'nın, ama bu Milli Eğitim Şurası toplanmadan önce AKP her zaman olduğu gibi bir şark kurnazlığıyla 6 ay öncesinde Tebliğler Dergisi'nde yayınlanan, ki Tebliğler Dergisi Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi gazetesidir. Tebliğler Dergisi'nde yayınlanan bir şura yönetmeliği değişikliğiyle şuranın üye sayısını 500'den 750'ye çıkarıldı ve karar alma mekanizması 4'te 1 oya düşürüldü.
Hı. Aynen HSYK modeli gibi yani.
Yani salt çoğunluk dediğimiz gibi değil.
Hukukta ne yapmışsa Milli Eğitim'de aynı şeyi yapmış.
Yani.
Aynısını yaptı.
Ve şuranın son günü, ki bu tür toplantıların biliyorsunuz son günleri artık insanların birbirleriyle vedalaştığı, bir an önce memleketine dönme telaşında olduğu günlerdir. Eğitim Bir Sen, iktidara yakın olan Eğitim Bir Sen Sendikası'nın getirdiği öneri orada bulunan çok az sayıdaki katılımcının kabul oylarıyla geçirildi.
O zaman şu Milli Eğitim Şurası'nı ben anladığım gibi anlatayım. Milli Eğitim Şurası, Milli Eğitim politikalarının belirlendiği en geniş katılımlı ve hemen hemen danışma organı.
En geniş katılımlı danışma organıdır.
Yani Milli Eğitim politikası olduğu için çok geniş bir kitleden oluşan ve Milli Eğitim işini bildiği düşünülen bürokratlar, diğer insanların evet toplandığı bir şura.
Danışma organıdır. Tabii. Kesin eski bakanlar, eski Talim Terbiye Kurulu Başkanı bir danışma organıdır ama işin trajikomik tarafı AKP hükümetleri döneminde 2002'den bu yana toplanan bir sürü şura var. Bu şuralardaki kararların neredeyse hiçbiri AKP hükümetleri döneminde ciddiye alınmadı, uygulanmadı.
Hı hı.
Şimdi ben şunu anlıyorum. Bu bir süreç planlamasıdır AKP'nin zihin altında yatan, seçim beyannamesine, hükümet programına, stratejik plana koymadığı ve bunu adım adım uyguladılar. Önce şurada bu karar alındı, biraz üstüne yatıldı. Bu arada kapalı kapılar arkasında bir çalışma yapıldı. Ancak bu çalışmayı tabii yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Sonuçta onu anlıyoruz. Ve sonra bir gün Sayın Başbakan'a bir şeyler oldu. Bir açıklama yaptı Sayın Başbakan.
Sihirli bir çubuk dokundu.
Biz dindar gençlik istiyoruz dedi. Yetmedi, kindarı ilave etti. Bu ülkede dinle kimsenin problemi yok. Dinle AKP'lilerin iddia ettiği gibi,
Ve hepimizin dini neye problem olsun yani?
Cumhuriyet'in dinle bir derdi olsa, Ulu Önder Atatürk 3 Mart 1924'te çıkardığı Tevhid-i Tedrisat yani Öğretim Birliği yasasının 4. maddesine Türkiye'de vatandaşın dinini doğru öğrenmesi için din adamları yetiştirilir, bu amaçla ilahiyat okulları açılır demezdi. Bu en rasyonel madde budur. Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Şimdi tabii baktığınızda hocamın da dediği gibi 23 Şubat'ta komisyonun gündemine getirilen bir yasa teklifi var. 5 tane AKP'li grup başkan vekili tarafından. O gün Cumhuriyet Halk Partili üyelerin yoğun bir itirazı var. Çünkü ilk teklifte biliyorsunuz işte çıraklık yaşının 11'e düşürülmesi, ikinci kademede, ilköğretim ikinci kademede açık öğretim maddesinin konulması ve dolayısıyla
Bu detayı tartışacağız ama yani sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin sivil toplum örgütlerine de danışarak ki bütün yani çok geniş kapsamlı bir sivil toplum örgütlerine danışarak bu yasanın Türk eğitimini çok geri götüreceğini, bu yasanın Türk eğitim sisteminde kazanılmış bütün o şeylerin evet yani kalitenin okula katılma oranının geri götüreceğine yönelik sivil toplum örgütlerinden de çok net bir tavır gelince Cumhuriyet Halk Partisi bunun komisyonda millet hayrına bir yasa olmadığını anlatmaya çalıştı.
tabii ki Türk eğitim sistemini, çocuklarımızı, kızlarımızı
Ben şimdi bir eğitimci olmayarak değerli çünkü En iyisi benim gibi bir insanın anlatması, bilmeyenin anlatması daha iyi oluyor.
yani
Şimdi değerli izleyiciler, bu yasa teklif olarak bir anda, yani hiçbir hazırlık olmadan, kamuoyunda tartışılmadan bir anda önümüze konuldu. Bu önümüze konulma sürecinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi çok hızlı bir şekilde ilgili üniversitelerin dekanlarını, sivil toplum örgütlerini bu konuda yazıp çizen insanlarla oturup toplantılar yapıldı. Hafta sonları gecelere kadar süren toplantılar yapıldıktan sonra bunun gelecekte yetişecek Türk nesillerinin kaliteli bir eğitim almasının önüne geçen bir yasa olduğunu, bu son 10 yılda eğitimde kazanılan, 15 yılda eğitimde kazanılan bir takım ilerlemelerin geriye götürüleceğini ve topyekün bu milletin geriye götürüleceğine yönelik bir görüş birliği oluştu. Sivil toplum örgütlerinden ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne iletildi. Biz uzun zaman komisyon görüşmelerinde AKP milletvekillerine, AKP yöneticilerine gerek komisyon üyelerimiz aracılığıyla gerek birebir milletvekili görüşmeleriyle bunu bir uzlaşmayla çıkması gerektiğini, yasanın mevcut haliyle çok kötü ve çok sorunlu olduğunu anlatmaya çalıştık. Sürekli uzlaşma elimizi uzattık. Ama AKP bir siyasal kinle, bir siyasal hesaplaşmayla bizi hiç dinlemedi bile. Biz de ben bir milletvekili